Global influencer pazarlaması ekosisteminde Türkiye'nin rolüne odaklanacak bir konuşmamız olacak. Konuşmacılarımız Humanz Regional Manager Europe Sezgi Şahin ve L'Oréal Digital Manager Cem Kerem Yosuntaş. Sahne sizlerin, buyurun.
Çok teşekkürler. Hem IAB'ye hem Boğaziçi Üniversitesi'ne çok teşekkür ederiz bizi misafir ettiğiniz için. Biz bugün böyle heyecanlı bir şey de anlatacağız size. Sadece global datadan, işte influencer marketingte Türkiye'nin yerinden bahsetmeyeceğiz. Çok da heyecanlı, yenilikçi bir şey anlatacağız. Orada çoğunlukla sözü Kerem'e vereceğim. Ama ben biraz böyle global datayla, Türkiye'nin yeriyle başlamak istiyorum. Influencer Marketing 1.0, 2.0 ve 3.0 konuşacağız. Tıpkı Eda'nın konuşmasında anlattığı gibi tüm internet ekosisteminin nasıl 1, 2, 3'ü var. Influencer Marketing'in işinde de aslında başladığımız gibi gitmiyor konu. Şimdi influencer marketing'den ziyade biraz böyle creator ekonomi ve creator marketing demeyi tercih ediyoruz. Çünkü influencer marketing böyle biraz daha kapsayıcı bir kavram. Biz burada influencerlarla yapılan, creatorlarla yapılan paid, unpaid işbirliklerinin toplam pazar payından bahsedeceğiz birazcık. Çok güncel datalar var elimizde. Yine diğer konuşmacılarla align olmasına çok sevindiğim böyle hatta adeta böyle sonunda da çiviyi çakacağımız birkaç data var elimizde. Nano influencerlar zaten herkes bahsetti. İnanılmaz yükselişteler. 1 ile 10 bin takipçi aralığı düşünebilirsiniz nano influencerları. Ve çok hızlı bir büyüme trendi gösteriyorlar. Onun dışında mikro creator'lar var. Böyle 10 bin ile 100 bin takipçi arası düşünebilirsiniz onları da. Onlarda da %25.7 ile geçtiğimiz yıllara göre bir azalma var. Bu düşüş aslında şu demek. İnsanların takipçi sayıları artıyor ve alttan yeni nano creator'lar geliyor. Yani aslında mikro creator'ların oranlarının düşmesi ancak hani ekosistemin büyümesine hizmet edecek pozitif bir data. Creator Marketing'in yatırımları geçtiğimiz 4 yılda %143 büyümüş. Önümüzdeki yıllarda da bu büyüme trendinin böyle devam edeceğini tahmin ediyoruz. 1.7 milyar dolarlıkta bir harcama öngörülüyor 2024'ün sonuna kadar.
Hesaplanacak harcama bu. Şimdi zaten hem global hem böyle lokalde bir sürü data konuştuk. Pazar çok çok agresif büyüyor. Influencer sayısı çok hızlı artıyor. Kampanyalarında ilk defa influencer kullanan markaların sayısı artıyor ve neredeyse bu global bir data, işte bütün markaların %65-70'i gibi bir oranı markaların kampanyalarında kesinlikle influencerlara yer veriyorlar ve bu genel marketing harcamalarının böyle büyük bir portion'ı oluyor. Birkaç tane highlight var burada. Bizim Humanz olarak zaten aktif olduğumuz pazarlardan topladığımız gerçek datalara dayandırdığımız birkaç böyle highlight vermek istiyorum size. Çin tabii ki yani başlı başına tüm böyle hani sektörün yarısını falan alıp böyle drive eden bir durumda, ayrı bir case olarak bakılması gerekiyor. Avrupa para birimi çok değerli olduğu için nüfus küçük olsa da çok yüksek bir harcama oranına sahip. Bir de Avrupa'nın şöyle bir avantajı var. Cross country trade çok kolay Avrupa'da. Dolayısıyla işte siz Polonya'dan influence olup Almanya'dan satın alım yapabiliyorsunuz. Orayı o yüzden böyle region gibi değerlendirmek lazım. Amerika zaten platformları çıkaran yer. Dolayısıyla o pazarı hani Çin'le beraber drive etmesi kaçınılamaz. Güney Afrika ve Afrika, burası ilginç bir yer aslında, böyle çok da scope'ta olmayan bir yer ama şimdi Afrika Beauty'nin de yükselmesiyle dünyada Kore Beauty'den sonra inanılmaz böyle hem yatırımcıların hem de markaların scope'una giren bir bölge. Güney Afrika artı tüm Afrika'yı düşünebilirsiniz. Ham madde bakımından çok zengin çünkü dolayısıyla ileride böyle African Beauty, bütün kozmetik markalarını, böyle bildiğiniz tanıdığınız kozmetik markalarının bu trendleri eklediğini göreceksiniz. Bu işte bileşenleri ürünlerinde kullandıklarını göreceksiniz. Orada bir de enteresan başka bir durum var. Yani dünyanın şimdi gittiği yeri Afrika belki kültürel olarak hocalarımız da anlattı. Şimdi platformlar, yaptığımız iş bunlar global ama referanslar hep kültürel, çözümler hep kültürel. Afrikalıların böyle influencerlarla böyle bir trust community, daha böyle bağ kurdukları farklı bir dünyaları var başından beri. Türkiye'nin bu pazardaki payı küçük gibi görünüyor ama Türkiye hem internet penetrasyonu hem de <clears throat> nüfusun hani response'uyla beraber böyle çok drive eden bir yerde Avrupa'yı. Dediğim gibi spend'de küçük görünse de aslında bütün trendleri çok hızlı uygulayan, yeni platformlara çok böyle hızlı adapte olabilen bir ülke. Şimdi burada influencer marketing 1, 2, 3'e aslında böyle çok kısa girmek istiyorum. Biraz artık Kerem'le paslaşacağız.
Tamam.
Influencer marketing 1.0, bu zaten simple sharing dediğimiz era. Bizde böyle Twitter'la işte şeyle YouTube'la başlayan era.
Birazcık influencer marketingin komikli zamanları bunlar. Twitter şakaları, al bu ürün işte bunu da alsanız ne kadar güzel dediğimiz böyle çok takipçisi var. O zaman biz bu influencer'la çalışalım diye çok da aslında dataya bakmadığımız bir eramız var. Neyse ki hızlı geçti ama burada senin yorumunu almak kıymetli olur Kerem.
Ya burada aslında birkaç tane bence aşaması var. Bir tanesi böyle bir seeding gibi kullanma gibi bir mantık. Yani Twitter'ın tarafında veya işte sonra Instagram'ın gelmesiyle beraber bizim videomuzu paylaşsın, bunu kendi hesabından story atsın dediğimiz ve gerçekten markaların da orada ya yapıyoruz ama ne yapıyoruz, yapıyoruz ama bir şey de hani bir FOMO ile beraber başlayan bir süreç bence bu aslında.
Ne yaptık biz?
Tabii kendisine verdiği zararlar da oldu bence o dönemde. Hani biz burada bir para harcıyoruz dediğimiz dönemde. Fakat ölçümün çok önemli olmadığı bir era bence.
Çabuk bitti ama neyse ki bu era.
<laughs> Evet.
Burada işte influencerları biraz daha böyle şeyler gibi, bannerlar gibi kullanmıştık. Sonra influencer marketing 2.0'a geçtik. Aslında burada contentin önemini anladığımız bir dünyaya merhaba dedik. Burada ne yaptık? Promotion'ın ötesinde bir hikaye anlatmaya başladık. Dedik ki bu influencerlar bir hikaye anlattıkları için takip ediyorlar. Markalar zaten, markaların da bir hikayesi var, ürünlerin de marka hikayeleri var. Hadi bunları birleştirelim dediğimiz aslında bir eraya geldik. Burası hala da içinde olduğumuz yer aslında. Belki bunun hani işin uzmanından bir daha bir dinlemek gerekir.
Estağfurullah.
Yapan markaların en büyük markalardan bir tanesi.
Ya bence buradaki en önemli şeylerden bir tanesi biraz social commerce'ın içine girmiş olması. Yani e-ticaret, e-ticarete destek, total bir bilinirlik yarattığında artık televizyon CPP'sinin biraz daha buralardaki CPM'lerle karşılaştırıldığı, yatırımların birbiriyle karşılaşıp aslında o tarafta gördüğümüz yeni bir dönem bence. Burada da tabii Uzak Doğu çok önde. Bu tarafta böyle canlı yayınlar, o tarafta olan satışlar, onlar da başka bir dönem yaşıyorlar. Türkiye'de ne zaman geleceğini hala çok kestiremediğimiz. Fakat bu tarafın bence en önemli farkı özellikle büyük markalar için içi artık sonunda diğer dijital medya ile beraber karşılaştırabilir bir yere gelmek diye düşünüyorum. Evet, benzer CPM'ler değil, benzer CPP'ler değil, başka bir yerde almak gibi değil. Fakat farklı bir müşteri döngüsü var oranın içerisinde ve takip edebildiğin, iletişim yaratabilen, sohbet yaratabilen, interaktif olduğun, interaktif olmanı gerektiren, yani evet TikTok çok büyük ama hala TikTok'ta yer alan marka sayısı o kadar fazla değil. Çünkü o kadar kolay değil orada yer alıp bir şeyler üretmek ve bir şey yapmak. O yüzden bence hala o yüzden de biraz bu dönemin içindeyiz diye düşünüyorum.
Buradaki yatırımların devam edeceği aşikar zaten. Bu tam böyle ortasında olduğumuz yer ama şimdi buradan da bir ihtiyaç doğdu galiba artık. Çünkü çok işte büyük markalar, hepimizin bildiği büyük markalar zaten ekosistemdeki tüm oyuncularla, influencerlarla neredeyse çalışıyorlar. Siz de keza öyle. O yüzden böyle vizyoner aslında böyle bu işe kafa patlatan insanlar düşünmeye başladılar. 3.0'ı ne olabilir bunun diye.
Hocalarımız da bahsetmişti zaten otantisitenin öneminden. Burada dedi ki artık markalar, tamam, bizim otentik insanlarla, yani gerçekten consumerlarımızla belki de artık onlara dokunuyor olmamız lazım. Çünkü influencerlar follower base'leri büyüdükçe başka bir yere gittiler. Gerçek kullanıcılar, gerçek tüketiciler, o nano influencer gibi takipçileri arttıkça hem sosyal medyada görünür oldular hem de bu ekosistemin içine dahil oldular. O yüzden gerçek tüketicinizle, yani sizin şampuanınızı raftan alan insan aynı zamanda Instagram'da içerik yaratmaya başlıyor sizin adınıza. Onunla duygusal bağı kurmak da kolaylaştı. Geldik Influencer Marketing 3.0'a artık.
Biraz bence TikTok da getirdi bu arada bunu. Yani TikTok'un gelmesiyle beraber böyle bir Instagram'ı biraz biliyorduk.
Doğru.
Kimler var, ne üretiyor, ne yapıyor. Bir anda şey olduk. Ya ben böyle bu fenomenleri tanıyorum ama TikTok'a hiç hakim değilim falan gibi bir yere evrildik.
Kim bu? Kim bu erasına geldik?
Çünkü şey gibi bir şey yok orada böyle.
Evet.
Bunlar oranın ünlüsü gibi bir şey yok. Bir video paylaşıyor, böyle 1 milyon seyrediliyor, 5 milyon seyrediliyor. Ama siz kendiniz ismi bilinen hatırı sayılı bir isimle çalıştığınızda kişi bir anda algoritmaya yenik düşüp orada o video 500'de seyredilebiliyor. Yani bunun olduğu yerde siz şey yapamıyorsunuz artık. TikTok fenomenleri ve ben TikTok fenomenleriyle çalıştığımda böyle bir reach'e ulaşacağım ve bir şey yapacağım. Günün sonunda hadi çalışalım bu isimlerle, sonra gidelim medya basalım, oradan alalım gibi bir yere evrildiğimiz yerde bir baktık başka bir şey var ve orayı da bir cluster'a alamıyoruz. Yani şey diyemiyoruz biz burada hani bu kadar TikTok'un da 1000 tane creator vardır diyemiyoruz. Çünkü hangi içeriğin ne kadar yayılacağı, ne zaman yayılacağı, nasıl, bu artık markanın kontrol edemediği başka bir yere evrildi. O yüzden de bizim kontrol edemediğimiz yerden bence algoritma bir anda şey yaptı. Ha bir dakika ya, yani hani burada içeriği üreten değil, içeriğin kendisi yaptı. Ve o demokratizasyonu sağladığı için de markalar bir anlamda bence bir anda gafil avlandılar yeni bir alanda. Bir önceki seansta profesör hocaların bahsettiği bence de-influencing bir parçası, authenticity bir parçası, bir parçası da aslında markanın kontrol edemediği yeni bir alan oluşması.
Bir de her şey çok gerçek. O da bir korkuttu. Kullanıcıları da korkuttu, markaları da korkuttu. Şimdi burada birkaç tane data var. Instagram'daki 1000 ve 10.000 takipçili influencer sayısı versus TikTok'taki influencerların oranı. Bu oran çok agresif yükseliyor. Herkesin TikTok'u var mıdır burada bilmiyorum. Ben de böyle gizli gizli ben de gizli gizli böyle izlemeyi çok seviyorum.
Ben ufak bir bağımlı olabilirim bu anlamda ve şeyle.
Hesabımda fotoğrafım bile yok. Niyeyse herhalde bu yaştan şey oluyor artık.
<laughs> Evet.
Hiç içerik üretmiyorum ama sürekli tüketiyorum. Bu oran gittikçe de artacak. Dolayısıyla TikTok aslında şey gibi oldu markalar için. Otentik insanları, markalarla ilgili gerçek yorumları ve kullanıcı deneyimlerini bulabilecekleri yer oldu. Bu bizim social listening tool'larıyla, büyük büyük tool'larla tüm interneti taradığımız dünyada aslında platformların da böyle search engine'lere dönmesiyle beraber Aradığınız bir şey varsa markanızla ilgili, bir ürünle ilgili feedback mi arıyorsunuz? Buyurun TikTok'a bakalım. Şimdi influencer marketing 3.0'a girdik artık. Burada authenticityy'e ihtiyacımız var. Böyle daha community'lerle iletişim yapmaya ihtiyacımız var. Peki bunu nasıl yapacağız? Burası birazcık aslında kimsenin tackle edemediği bir yerde. L'Oreal'den sevgilerle biz bir Türkçe love, Türkçe diyemiyoruz değil mi? Love Ajans, çeviremedik.
Çeviremedik abi. Biz çok daha kısıtlı bir yerde kaldık hani böyle şey artık hani.
Evet, biz çeviremedik. <laughs> Biz çeviremedik. Şöyle, biz L'Oreal'le beraber bir Love Ajans diye böyle bir yeni oluşuma başladık. Bunun detaylarını anlatacağız ama aslında bu tamamen monitör etmediğimiz, paid işbirliği yapmadığımız, bizi seven, markamızı kullanan insanları tespit edip onları ödüllendirdiğimiz, onların yanında olduğumuzu onlara anlattığımız, hissettirdiğimiz bir program diyelim. Özel bir ekibi olan, teknolojik tool'lar kullanan, Humanz'ın kendi tool'unu kullanan, tracker kullanan, social listening tool'ları kullanan, kendi böyle dedike ekibi olan aslında bir programa başladık. Bu programla ilgili zaten çok çok heyecanlıyız. Burada ben sana veriyorum biraz Love Ajansı ve neden bu işe girdiniz aslında, bizi de dahil ettiniz.
Tabii ki.
Bunu belki dinlemek isteriz.
Tabii ki. Ya bu böyle yepyeni bir kavram değil tabii ki bu arada. Hani böyle PR ajanslarıyla yapılan belki, çok teşekkür ederim. Belki PR ajanslarıyla yapılan, belki gördüğünde markanın kendisinin ürün gönderdiği. Sonuçta markalarla çalışan insanlar biliyorlar ki hepimizin böyle bir Instagram grubu, TikTok grubu ve sürekli oraya forward ettiğimiz, ben bunu gördüm, bunu şey diye paylaştığımız alanlar var. Fakat çok böyle majör bir şey olmadığı sürece çok aksiyon almadığımız alanlar bunlar. Yani ancak kişi gerçekten çok büyük bir hype yaratacak, bir viralite olacak ki marka gidecek orada şey yapacak hani bir şey mi göndersek? Bir yerden
Evet, marka bunu önemsiyor ama insan kaynağı aloke etmek de mesele değil mi? Her gördüğünüze bir response edebilmek.
bir de bu bir efor, bir de bu efor kimin sahipleneceği belli değil. Yani markada ben kendim gidip marketing ekibi var, ben oradan bir ürün var, ben ürüne şey değilim, ben dijitalciyim, hızlı yakalamam lazım, ben gidip bir şeyi kargolayıp yani öyle bir ekosistem de yok.
Doğru.
O yüzden biraz aslında yaratmaya çalıştığımız şey gerçekten Humanz'la beraber dedike bir ekip ve sadece sosyal medyadaki yorumlar, üretilen içerikler, kişilerin özel anları veya tüm paylaşımların aslında burada gördüğümüz ve ona dair de aksiyon aldığımız şey. Tabii marka perspektifinden bu iş sadece böyle bir şey değil. Amme hizmeti değil. Nihayetinde algoritma dedik, creator'ın önemi değil, yaratılan asset dedik. O zaman benim bunu yapmam için bir şey lazım. Yani benim kendi yöneticime de bu işi kanıtlamam lazım. O da bu işle beraber yarattığım bence medya değeri. Ben yaptım ve ne oldu, nasıl izlendi, nereye gitti gibi bir yerde diye düşünüyorum.
Şimdi L'Oreal'in dünyasından çok ufak bahsedeceğim. Bizim genel hedeflerimiz şey gibi bir yerde, total güzellik pazarı diyeyim. Sosyal medyadaki güzellik konuşulmasının %50'sine sahip olmak gibi hedefimiz var bizim. Bu taraflarda da iyi oranlardayız tabii ki. Yani tüm böyle güzelliğe dair işte saç, makyaj, cilt kategorilerinde ciddi anlamda paylaşılmalarımız var. Fakat sağ tarafta gördüğünüz love ratio dediğimiz şey düşük. Biraz aslında buradan başladı hikaye. Love ratio şu demek: sizin sosyal medyada ürününüzün paylaşıldığı, etiketlendiği fakat altında işbirliği veya reklam yazmayan içerikler. Bu regülatif anlamda Türkiye'de çok kolay değil çünkü nihayetinde yasa biraz sıkı olduğu için kişi biraz şeye evrildi. Ücretli bir şey varsa işbirliği yazmak, diğer türlü marka yazıyorsa reklam yazmak gibi bir yere evrildi. Fakat amacımız biraz daha buraya dokunmak. Yani bizim kendimizin reklam olmayan fakat ürünlerimizin paylaşıldığı içerikleri artırmak. Bir de bir gerçek var burada. Bir önceki konuşmada duyma fırsatımız oldu. Gen Z'nin muhtemelen Alfa'da da bu beklenti olacak. Çok daha böyle kişiselleştirilmiş bir şey duyma ve kendisine özel bir şey duyma ihtiyacı var. Buralardan yola çıktık diyebiliriz ve ne yaptık? Şimdi 3 tane pillar üstünde kurulu sistem. Bir tanesi Global Data diyor ki 5 milyon tane influencer var worldwide. Fakat 50 milyon tane içerik üreticisi var. Bununla beraber de yeni dünyada bahsettiğimiz algoritmalarla beraber bu viral trendleri yaratan ve işte TikTok bana bunu aldırdı, İngilizcesi TikTok made me buy it dediğimiz kavramlarda bu içerik üreticilerinin paylaşımlarından çıkıyor. O yüzden bir markayı orada böyle rezil etmek de vezir etmek de mümkün bence. Bir de bununla beraber de sizin kişilerin hayatına ürünü soktuğunuz, karşılıklı iletişime geçtiğiniz ve bununla beraber de daha uzun dönemli aslında iletişimler sürebildiğiniz bir döneme giriyorsunuz. Bunu nasıl yaptık kısmında aslında 3 tane şey var. Bir tanesi kişilerin kendi hesaplarından içerik yaratabildiği bir yere evriliyorsunuz. Bir diğeri kişilerle iletişim halinde oluyorsunuz ve onları aslında duygusal bir bağ kuruyorsunuz bu insanlarla. Bir diğeri de bu insanların markaya karşı olan aidiyetini artırıyorsunuz. Aslında marka perspektifinden işin biraz daha rasyonel kısmından bahsetmem gerekirse, kişiye sadece bir ürünle dokunduğunuzda o kişi eğer üründen memnun kalırsa yeni bir size karşı sadakati yüksek bir kullanıcısı kazanıyorsunuz. Ekosisteme girmek isteyen bir kullanıcıya ürünle dokunduğunuzda kişi daha influencer değilse size dair olan sadakati artıyor. Markaya karşı olan sevgisi artıyor. O kişinin paylaştığı içeriklerle beraber etrafta başka insanların buradan aslında influence olması ve etkilenmesi imkanı oluşuyor. Ve siz kendiniz sadece gönderdiğiniz bir adet ürünle sosyal medyada bir içerik oluşturuyorsunuz. O yüzden bu ekosistemin tamamı da bize böyle, biz böyle bir şeyi nasıl bir ekiple yapabiliriz kavramını oluşturdu. Birkaç tane minik örnek göstereceğim. Onlardan bir tanesi. Şimdi markaların tarafında hep şöyle bir şey var. Ben de geçmişte 3-4 tane farklı markada çalıştım. Markanın ne sattığı, ne yapmasından bağımsız markalar her zaman lüks ve niş tüketiciye gitmek isterler.
Yani böyle bir ajansa giderken de hep böyle birisine aslında ulaşmak. TikTok öncesinde bu durum çok daha Instagram'la beraber hepimizin hayatımızı daha lüks ve daha iyi ve daha sorunsuz göstermek istediği bir yerdeyken TikTok'la çok daha böyle hayatın gerçekliğiyle gitti. O yüzden de gerçekten hayatına o lüksü entegre eden kişilerle beraber de içerikleri oluşturduğumuz, bu insanları bulduğumuz, lüks kategorisinde bile bu insanları bir squad'ın içine alabildiğimiz bir paylaşım oluştu. Basınca çalışacak mı?
Bugün Armani'nin bu aldığını deneyeceğiz.
Çalışacak bence.
Açıkçası korkutucu bir renk.
Minicik ses rica edebilir miyiz?
Serinin en koyu rengi. Beraber nasıl çalıştıklarını görmek için yine Armani'nin fondötenini kullandım. Armani'nin fondöteni var, bir de concealer var.
Şimdi
Onun dışında başka hiçbir şey yok.
basarsam şey yapacak.
Bununla bütün makyajı
Bir geçeceğim, pardon. Şimdi bu tarafta daha demin aldığınız içerik marka perspektifinden sizin bir briefle ortada bir ajans varken ulaşabileceğiniz ve aldığınız bir içerik aslında. Yani burada sadece doğru kişiyi yakaladığımızda ajansla beraber, doğru tool'lar, kişinin profili ve incelemeyle beraber günün sonunda işin nereye gittiğini görebiliyoruz diye düşünüyorum. Veya başka bir tüketicinin kendisinin sizin bir ürününüzü övdüğünü gördüğünüz bir paylaşımda kişiye ulaşıp mesajıyla beraber ilettiğinizde, sana vereyim sözü.
Burada çok tatlı bir şey vardı. Hemen bunu söylemek istiyorum.
Tabii.
Biz bu influencer'ımız, as content creator diyelim. TikTok'ta fark ettik. Hiç marka paylaşımı da yok. Zaten hep böyle belli markalarla paylaşım yapan bir arkadaşımız. Ama bir vision board yapmış. O vision board'da da bizim ürünlerimizden bir tanesini koymuş. Çok da bitiyormuş elindeki ürün. Biz o vision board'dan yakaladık kendisine. Bir paket yolladık ve ondan sonra olanlar oldu aslında.
Arkadaşlar, herkese selam. Bugün makyaj yapacağız yine ama bu sefer Maybelline'den PR paketim var. Bir benimle hazırlan videomda bu kapatıcının 05 numarasını kullanmıştım zaten.
Ya bu bence şey anlamında çok kıymetli ya. Bu kişiler böyle L'Oreal kadar bu kadar bu işe yatırım yapan bir markada kişilerin bu yolculuğunda başında olmak bence önemli. Biz bugün büyük bir influencer'la da Duygu Özaslan'la konuştuğumuzda Duygu Özaslan bize dönüp çalıştığı ilk markanın L'Oreal olduğunu söylüyor. Ya burada biz eğer bu ekosisteme bence bu yatırımı yapmazsak gerçekten kim yapacak gibi bir soru da hep böyle geldi ve bu işe böyle girmemize sebep oldu.
Evet.
Yine burada başka bir içerik üreticisinin bir paylaşımı vardı. Çok alakasız, bizden bağımsız, sadece saçlarının kuru olduğunu paylaştığı böyle bir içerikle beraber kişilerin kendi hayat stiliyle beraber de aslında o ürünle eşleştirdiğimizde dediğim gibi günün sonunda kişilerin ürünlere de ulaştıkları başka bir şeylere doğru ulaşıyor.
Hello. Bugün sabah beni aşırı heyecanlandıran bir kargo geldi. Kerastase'ın bu Elixir Ultimate saç bakım yağını göndermişler.
Elixir değil ama olsun. <laughs> Yani şeyin sonunda bir şekilde.
Ama karışmıyoruz. İşte paid işbirliği olsa, değil mi?
Bu tabii markanın artık kendi DNA'ine şey olacak.
Paid olsa 5 kere revize vermiştik.
<laughs> Evet, tabii yani böyle.
Burada karışmıyoruz arkadaşlar.
Ya ışığı biraz daha bir şey değil mi böyle şeyle? Uygulasın before after.
İçimize sinmedi.
Veya işte bu tek tek göstermeyeceğim hepsini. Kişilerin kendi doğum günlerini gördüğümüz, onları kutladığımız, onlara gittiğimiz ne bir PR ajansı, ne bir influencer marketing ajansı. Aslında böyle beraber bir hikaye ve beraber oraya geldi diye düşünüyorum. Buradaki yorumlardan şey yapması da bence kıymetli. Geçeceğim. Veya işte evet, bu da tatlı burada.
Bu güzel.
Yani gerçekten hani böyle bir yarın doğum günün paylaşımlarını yakaladığımız ve orada kişilerin doğum günlerine böyle
Şu ana kadar birçok parfüm kullandım ama ne zaman bunu sıksam bütün bakışların üstümde olduğunu hissediyorum. Parfümle ilgili yorumlar.
ufak bir şey söyleyeyim bu arada. Bu şey olmuyor. Siz ürünü gönderiyorsunuz. Kişiden tabii ki yani bir hediye yaptınız. Şimdi içerik beklentiniz olmuyor. Bunlar gelen içerikler gibi düşünün. Zaten siz kendiniz bir brief verdiğinizde o dönem regülatif olarak da kişi kendisi altına böyle reklam falan bir şey yazması lazım. Bizim o yüzden böyle kelimelerimizi çok dikkatli seçtiğimiz ve hiçbir zaman bir yönlendirme yapmadığımız, sadece ya biz gördük ve böyle bir şey dediğimiz nokta kişilerin kendi paylaştığı içerikler.
Evet, burada
Bence burası çok önemli. Yani şunu da bir videoda gösteririm. Ya bu arada şu da var. Size daha demin izlettiğim videoların neredeyse hepsi 50 bin 100 bin izlenmenin üstünde izlenmeye sahip oldu. Bu videonun en son baktığımızda 197 bin gibiydi izlenmesi. Bunun bir medya değeri de var. Yani siz böyle bir ortada brief yok, uğraşı yok ve bir şeyler haber gelen aslında. Bir diğeri de biz 2 ayda, sadece son 2 aydır başladığımız burada 800 tane yeni content creator sisteme kazandırdık. Bu insanlara tekrar tekrar ulaşıyoruz. Ürünleri bittiğinde tekrar gidiyoruz. Ve gerçekten sosyal medyada L'Oreal ürünlerinin etiketlendiği neredeyse her paylaşımı görüyoruz diyebilirim. Ve yine önemli bir data bence burada. Bu 800 kişiden de 500 tane kalıcı içerik aldık. Yani story değil, teşekkür değil, attığı bir yerde teşekkürler L'Oreal de bana böyle bir şey göndermiş değil. Çok daha böyle dört başı mamur bir paylaşım diyebilirim. Bu da böyle tekrar bizim Buttermelt'le olan, Buttermelt'le bir şey daha var, onu da söyleyeyim hemen böyle. İşte bizim bir allığımız çıktı NYX markamızın ve ürün bir anda stock out oldu. İşte kız arkadaşında bulamayan erkeklerin paylaşımları, ürünü aldıktan sonra ürünün evde kırılması gibi herkese tekrar tekrar ulaşmaya çalıştığımız ve o insanlarla ürünü buluşturduğumuz bir dünyamız oldu. Hiç ortada briefsiz kendi yaptığı bir paylaşımda. Yani genel aslında hikaye olarak baktığımızdaysa burada bizlerin marka olarak tabii ki bir duygusal bağ kurmak ve bu insanları kazandırmak ve bir müşteri yolculuğuna katmak gibi bir niyetimiz var. Ama nihayetinde bu ekosistemin büyük oyuncularından bir tanesi olarak da görevimiz de olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda Humanz'a da ben çok teşekkür ederim sahnede sizlerin de nezdinde. Bence yeni nesil bir şey yapıyoruz. O yüzden de umarız çok daha etrafa sirayet eden ve bir şekilde ilerleyen bir sistem olur.
Evet, bu kadar böyle Yaptığımız işi çok severek yapıyoruz. Sonuçları böyle çok mutlu ediyor bizi ama Kerem'in de dediği gibi bunların nümerik olarak karşılıkları da var. Hiç brief vermeden, işbirliği yapmadan sadece hayatına dokunduğumuz insanlardan 500'den fazla kalıcı içerik aldık. Milyonların üzerinde izlenme alıyor bu içerikler ve hala dolaşımdalar. Tabii ki şeyi biliyoruz, sosyal medyadaki marka görünürlüğünün direct sellout'la ilgisini de biliyoruz. Bu konuda da çalışmalar, data var önümüzde. O yüzden yaptığımız her şey tabii ki böyle sevgiyle başladık, sevgiyle devam ediyoruz ama günün sonunda bu ticari bir iş.
Tabii.
Ticarete de önemli bir katkısı var. Böyle teşekkür ediyoruz biz de.
Çok teşekkür ederiz sizlere de.
Çok sağ olun.
Sağ olun.